Size ufak ufak bilgiler vereceğim ben. Sonra malzemelere bakacağız. Başlayalım mı? Tamam, o zaman.
Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü İtfaiye Haftası'nda minik misafirlerini ağırladı. İsabet Okulları Leman Seven Anaokulu'ndan on altı minik çocukla bir Umut Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nin özel öğrencileri Düzce İtfaiye Müdürlüğü'nü ziyaret etti. Kendileri için hazırlanan itfaiyeci kıyafetlerini giyerek baret takan miniklere itfaiye araçları ve ekipmanları hakkında bilgiler verildi. Ardından da itfaiye hortumuyla yangın söndürme tatbikatı yapan çocuklar unutulmaz bir denetim yaşadı.
Ben de çek. Anne bizi serbest olamaz.
Yapacağım ben. Gelin bakalım.
Arkaya giden arkadaşlar çağırır mısın benim için? Bak geliyorlar herhalde. Oo.
Güzel mi?
Ziyaret sonunda İtfaiye Müdürü Beytullah Yılmaz tarafından minik öğrencilerle özel çocuklara minik itfaiyeci başarı belgesi takdim edildi.
O yüzden itfaiye, polis, jandarma gezilerimiz oldu. İtfaiye olarak sizi de ziyaret etmek istedik. Hem hayırlı olsun demek istedik. O yüzden geldik. Bizi misafir ettiğiniz için de çok teşekkür ederiz.
Yangına ya.
Cami. Evet.
Caminin üstü.
Caminin üstünde.
O Merak ediyor.
Senin soyadın neydi? Beratiye.
Gilaş.
Bu da Melek. Ama.
Çağatay çek.